Otluk alanda e, yangın çıkıyor. Küçük bir çocuk dışarıya çıkıyor. Ne oluyor diye annesine söylüyor ve hızla e, orada kaçıyorlar. Yangın kısa zamanda iki tane gecekonduyu da sirayet altına alıp e, tamamen yanıyor. Çok şükür herhangi bir can kaybı ve yaralanma yok. E, yangının e, so- soğutma çalışmaları devam ediyor. Kısa zamanda da herkes evlerine geçecek. İki tane ev de kullanılmamız hale geldi. Allah yardımcılar olsun.
Aşağıda aşağıdaki kuru otların tutuşmasıyla beraber yukarıya doğru rüzgarla yayıldı. Biz itfaiyeye haber verdiğimizde gelene kadar arkadaki evin tutuştuğuyla beraber burada bizim üç ev daha var. Onlara sıçradı o. İtfaiye geldi ama e, kuru otlar yayılıp diğer aşağı taraf ve yukarı tarafa doğru hızla yayıldığında müdahale ettiklerinde biraz geç kaldık. Ama şu an şükür iyi. E, sadece bir tane gecekondumuz yandı. Arkadaki ev komple tutuştu. Şu an soğutma çalışmaları yapılıyor. İnşallah daha iyi olacağız.
Çekerek yardımcı olun.
Hiçbir şey.
Vatandaşlar bir uzaklaşsın arkadaşlar. Arkadaşım hadi.